kadar hiçbir şey düşünme. Çok iyi İclal Hanım, çok iyi. Nazan Hanım, kendinizi fazla zorlamayın. Ay ne zorlayacağım ya? Hamlamışım oh, biraz o kadar, pardon yani. Aç şuna bak. Ay. aman Nazan Hanım, bir şey oldu mu? <laughs> yok, yok. Bir şey olmadı. Ayşını şöyle alarken gördüm ya. Düşsem de gam yemem yani. Geldi. Ablan geldi. Ağlıyor muydu o? Oğlum, söylesene. iyi göremedim. Ablan ağlıyor muydu? Yok anne ya niye ağlasın? Ne bileyim bir tuhaftı. Hadi eve dönelim. Ya dur koşturma anneciğim. Bak doktor bir on dakika yürü dedi. Hem kaçıyor mu elmas şimdi geldi ya. Hadi, gel. Tamam bir tur atalım sonra eve dönelim oğlum. Tamam olur. buraya kadarmış Elmas Hanım. Üniversiteden beri gördüğün rüya artık bitti. <laughs> Allah Allah. Hayır. Niye ağlıyordu ki acaba? Bir de nereden geliyordu öyle yürüye yürüye? Nazancığım ayıp oluyor Hoca'ya. Hayır sayemde raporlu da yani. Ay ne oldu acaba? Nazan. Evet hanım var. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederiz. Hocam siz Hı. bana ev ödevi de verseniz. Ya ben doyamadım. Siz bu hareketleri biraz çalışın Nazan Hanım. Ödev sonra. Haftaya görüşmek üzere. Nazan bir de dalga geçer gibi evi deri verseniz diyorsun ya. Aman sendeki de Alman disiplini yani işte. Ay o Öyle görünce dikkatim dağıldı biraz ne var yani? Ay niye hüngür hüngür ağlıyordu ki? Ay çok merak ettim ne oldu acaba? Ay sana ne acaba elmasın ağlamasından? Oğlum ne dedi o? Elmas ağlıyor mu dedi? Yok anneciğim sen... Yazık kadına inşallah duymamıştır. Geçmiş olsun Hafize Hadi oğlum hadi eve. Ya, dur anneciğim yavaş. Yavaşım yavaş yok ağlıyor dediler duymadın mı? Her şeyi biliyormuş demek. O zaman halamların öğrenmesi an meselesi. Halasıymış. Ya o ahlaksız benim kızıma CD yollamış. Her şeyi kızımın gözüne sokmuş. Hala halam diyor bu. Tamam teyze tamam sakin ol. İkiniz de sakin olun. Her şey kontrolüm altında. Ya Yiğit, burnumuzun dibinde kıza CD göndermiş. Ha ben bunu öldürürüm vallahi. Vallahi öldüreceğim ben bunu. Öldüreceğim seni. Vallahi öldüreceğim seni Elmas. Elmas! Aç kapıyı kızım. Elmas! Uyuya mı kaldın anneciğim? Niye kilitliyorsun bu kapıyı? Hayret bir şey ya. Emin, telefonun üstünde mi? Ara şunu. Ya şimdi uyandırdınız falan diye bir ton laf duracak. Ara diyorum oğlum. Ağlıya ağlıya uyuya kalmış olabilir. Hadi. Üf, peki. Elmas! Aç kapıyı. taktı acaba kulağına? Ne tıkacı oğlum? Tansiyonu düşüktü, bayılıp kalmış olmasın. Ne bir sakin ol ya. Elmas! Elmas aç kapıyı kızım! Elmas! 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 Elmas derhal yanıma gel Elmas! Bismillah. Ey... bir şey mi istediniz Aytül Hanım? Kızın nerede? Odasında. E... Kapıyı çalıyoruz, açmıyor. Ses de çıkmıyor. Uyuya kaldı herhalde. Söyle kalksın. Emin, kır şu kapıyı. Nasıl ya? Şuna bir şey çekti oğlum. Kır şu kapıyı hadi. Söyle kızına. Derhal yanıma gelsin. Derhal. Hadi oğlum ne duruyorsun? Kırsana şu kapıyı. Al, Elmas. al işte anne uyuyor. Kızım, yavrum, anneciğim. Elma. Yavrum! Elmas! Ah, yavrum! Sen bir şey söylemeyecek misin? Her şey kontrolüm altında diyorsun. Ne diyebilirim ki? Ajans konusunda bize tuzak kurduğunu itiraf etti. Biliyordum. Sen canımı okurken defalarca söyledim tuzak kurulmuş diye. Ben de sadece afiş yüzünden canını okumamıştım zaten. Niye yapmış bütün bu kötülükleri? Söyledim mi? Buradayken sen o üç yıl uyuyan karının yanında bekledin. Sonra ne yaptın? Ne yaptın benim o aptal kuzenimi? Hayatımıza aval aval giren kuzenimi seçtin. Yeter! Dinlemek istemiyorum. Çekil git! Yiğit gitme, gitme. Ne o uyuyan güzel, ne benim aptal kuzenim hiçbir hak etmiyor seni. Ben burada dedim, merak ediyorum seni, merak ediyorum. Yiğit, bir sebep söylemedim. mi? Sebebin önemi yok. Önemli olan sonucu ulaşamaması. Evet. İcrali etkilemedi. Çok şükür. Ya biz Bizi etkileyen tek şey elmas değil. Sana tek bir hata yaptım. Poz verip senden sakladım. Affedilmez bir hata değil ki. Hala buz gibi duruyorsun karşımda. Hala evet sen bir hata yaptın. Ama ben de tepkilerimde hatalıydım diyemiyorsun. Bana bir adım bile atamıyorsun değil mi? Bu kadar katı, bu kadar kibirli. Ay kurban alayım. Kurban olayım. Kurtarın kızımı. Kala mı sesi? Ne yaptın annem? Sen ne yaptın? Ah yavrum benim. Elmas? Kurtarın kızımı. Elmas. <laughs> ah, kurban olayım. Kurban olayım. Kurtarın kızımı. <laughs> elmas. Yavrum, elmas. Ne yaptın annem? Sen ne yaptın? Ah, ne yaptın? Elmas. Ah, elmas. Ah yavrum. Ah, ah yavrum benim. Allah'ım Allah'ım. Allah Allah Niye yapmış ki bunu ya? Aman numaradır numara. Ya lan kız ölüyor ne diyorsun ya? Aman vardır onun bir hesabı. göz korkutmaya çalışıyordur. Allah'ım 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 Allah sen bize yaptın, Sen bize yardım et. Ne oldu? Elmasım elmasım canına kıydı. 俺を。